Tek bir para da değil. Tutuklu kararının kalkması bir para. İşte yurt dışı çıkış yasağı varsa bir para. E işte başka koruma tedbirleri uygulanmaması için yine bir para alıyorlardır. E muhtemelen beraat meraat de konuşuluyordur. O da bir paradır. E böyle herhalde şey gibi, paket gibi. Hocam bunun komple paketini satın alamıyor muyuz ya? Hani ben bir para vereyim de hepsi olsun. Mesela böyle paketleri de var mı acaba? İşte full paket. İşte V I P paket, paket falan gibi. Böyle tek tek almakla uğraşmayalım yani hepsini. Ben bir para vereyim, hepsi olsun içinde. Konu adalet sistemi, konu eşit yargılanma hakkı vesaire gibi şeyler olduğunda evet akla İmamoğlu geliyor ama konunun temelinde yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı olduğu için şu an gündemimizde çok daha önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. O da yargıda yeni ortaya çıkan rüşvet skandalı. Biliyorsunuz daha önce kanalda bir tane video yapmıştım. Lvbel C beş isim mahlaslı bir şarkıcı var. Ee, yeni dönem rap şarkıcılarından birisi. O videoda ben açıkçası Lvbel C beşe neden soruşturma açıldığını ya da hakkında neden tutuklama kararı verilmesi gerektiği yönünde şarkı sözlerini incelediğimde hiçbir gerekçe bulunmadığını söylemiştim. Çünkü hiç kendisini dinlememiş olsam da değerlendirebilmek adına şarkı sözlerini okudum. Açıkçası ben Lvbel C beşin şarkılarında yargılanma sebebi maddeye özendirme suçu. Ben hiç böyle bir söz görmedim. Dolayısıyla hakkında bir iddianamesi düzenlenmesinin bile saçma olduğunu düşünürken bir de hakkında tutukluk kararı verilmesi hiçbir mantığa sığmıyordu. O videoda bunu belirttim. Keza işin arka planı da biraz ortaya çıktı. Şimdi şöyle, şarkı sözleri yüzünden e, sadece bizim değil, pek çok ülkenin hukuk sistemine göre insanlar ceza alabilir. Tabii tutukluluk çok ağır bir tedbir. Ama şöyle, şarkı sözlerinden birisi yargılanıp ceza alabilir sözlerin içeriğine bağlı olarak. Fakat Lvbel C beşin şarkı sözlerinde gerçekten ama gerçekten hiçbir şey yoktu. Yani özellikle pek çok şarkısının sözlerine baktım. Şimdi ismini söyleyince de muhtemelen YouTube bu tarz şeyleri biraz geri plana atıyor, bu tarz videoları. İşte ben yasaklı madde diyeyim ona. Yasaklı maddelere özendirme gibi bir şey kesinlikle ben göremedim. Dolayısıyla e, Lvbel C beşin tutuklanmasının hiçbir hukuki zemine oturmadığını söylemiştim o videoda. E, keza işte işin arka planı e, bu şarkıcının ailesinin içine düştüğü durum vesilesiyle de ortaya çıkmış oldu. Belki haberlerde denk gelmişsinizdir. İşte ne yapılabilir diye ailesi adliyede birileriyle konuşmaya gidiyor. Adliyede işte bir tane hakim bu Lvbel C beşin annesini babasını bir kart vererek, bu arada bunlar e, benim söylediğim şeyler değil, iddiadır. Timur Soykan'ın iddiaları. Timur Soykan da başarılı bulduğum bir gazeteci. Timur Soykan'ın Bir programda söylediği sözler üzerine bu yorumları yapıyorum. Fakat e, görünen o ki bu durum gerçek. Yani sadece artık iddiada kalmamış durumda. İşte ailesinden önce tutukluluk kararının kalkması için beş yüz bin dolar talep ediyorlar. Daha sonra ailesi muhtemelen zaten çocuklarının suçsuz olduğuyla alakalı bir fikirleri var ki bu parayı vermeyi reddediyorlar. Ee, daha sonra bu avukat tekrar bu aileyi arıyor ve bu fiyat teklifini üç yüz bin dolara indiriyor. Bir de gene Timur Soykan'ın iddialarına göre hakimle konuştuğunu, hakimin böyle bir indirim yapabileceğini söylüyor. E bunlar bu parayı da kabul etmiyorlar. Daha sonra bu fiyat iniyor yüz bin dolara. Neyse daha sonra ailesi e, bu teklifi kabul ediyor. yüz bin dolarlık teklifi. Avukatla işte görüşme ayarlıyorlar. Bu görüşmenin akabinde de avukat şey ta- taahhüdünde bulunuyor. elli bin doları peşin olarak vereceksiniz. Kalan elli bin doları da oğlunuz tahliye olduktan sonra vereceksiniz. Bu işte bu görüşme bir restoranda ayarlıyor, ayarlanıyor. Restorandaki masaların geri kalanı da tamamen sivil polislerden oluşuyor ve o esnada da bir ses kaydı vesaire yapılıyor. Avukat bu görüşmenin devamında muhtemelen bu aileye ve kişilere çok güvenmiş olacak ki biraz e, şebekenin işleyiş biçiminden bahsediyor. Fakat yüz bin dolar şöyle. yüz bin doları vereceksiniz ama bu sadece tutuklu kararının kalkması, tutuksuz yargılanması için verilecek olan para. Ha, siz yurt dışı çıkış yasağının da kalkmasını isterseniz başka para vereceksiniz. E muhtemelen beraat meraat de konuşuluyordur. O da bir paradır. Böyle herhalde şey gibi, paket gibi. Hocam bunun komple paketini satın alamıyor muyuz ya? Hani ben bir para vereyim de hepsi olsun. Mesela böyle paketleri de var mı acaba? İşte full paket. İşte V I P paket, paket falan gibi. Böyle tek tek almakla uğraşmayalım yani hepsini. Ben bir para vereyim, hepsi olsun içinde. E daha sonra muhtemelen güven daha da artıyor işte karşılıklı konuşmalarla. Biraz şebekenin işlem, işlemesinden bahsediyor. Orada avukat diyor ki biz bu şekilde zengin ve hatırlı kişileri buluyoruz, tespit ediyoruz. İşte üzerine herhangi bir suç yüklenebilecek kişileri tespit ediyoruz. Daha sonra bu kişiler hakkında tutuklama kararı verdirtiyoruz. Daha sonra da parayla bu kişileri serbest bıraktırıyoruz. E bu para da sadece bir kişiye değil, işte birden fazla kişiye dağıtılıyor. Yani bir ağdan bahsediyor. Hatta konuşmada pek çok, Türkiye'de pek çok adliyede de adamların olduğu, birkaç adliye haricinde adamları olduğunu söylüyor. Bu arada verdikleri fiyat teklifinin de böyle sanki dumping, sanki böyle yasal bir hizmet verilmiş gibi çok ucuz olduğundan bahsediyor. Diyor ki siz gene diyor iyi fiyata yaptınız diyor. Biz bu işi diyor İstanbul'da diyor yedi yüz sekiz yüz bin dolara yapıyoruz diyor. Yani konuşulan paraları düşünebiliyor musunuz? Yani e, muhtemelen bu örgüt, bu artık suç örgütüdür. Hakiminden işte artık iltisaklı avukatına iltisaklı başka kim varsa E muhtemelen bu adamların ilk dosyası da bu değildir. E peki Türkiye'de yargıya olan güvenin azaldığından bahsetmiştik. Bakın bu olayda Lvbel C beşin ailesi bu olayı içine sindiremiyor. Daha sonra ne yaparsınız mesela siz bir vatandaş olarak sizden rüşvet talep edildiğinde? Önce savcıya gidersiniz değil mi? Şikayetçi olursunuz ya da işte karakola gidersiniz. Fakat işte Türkiye'de ben insanların yaklaşımından, davranış biçiminden yargıya olan güvenin öyle azaldığını anlayabiliyorum ki. Bu insanlar savcıya gitmiyor. Hani yine bir tanıdık bularak işte iddialarının daha da ciddileşmesi, işte değer kazanması için araya birilerini koyma ihtiyacı hissediyorlar yine. Halbuki normalde siz bir vatandaş olarak böyle bir suçla karşılaştığınız zaman savcıya gitmeniz yeterli değil mi? Fakat insanlar artık bunun yeterli olmadığını düşünüyor. İşte ailesi işte bir yerlerden, Adalet Bakanlığı'ndan mı, tam da şimdi yanlış söylemeyeyim, birileriyle irtibat kuruyorlar, işte daha sonra oradan savcılığa yönlendiriyorlar. Bu olay öyle hallediliyor. E şimdi ben burada bir avukat olarak şu soruyu kendi kendime soruyorum. E bu adamlar ilk defa hayatında bu rüşvet olayına girmiyorlardır. Daha önce de pek çok kişiden rüşvet almışlardır değil mi? Ben yanlış düşünmüyorum. E peki şimdiye kadar bu adamları hiç şikayet eden olmadı mı? Yani herkes bu tarz durumlarda kaderine razı mı geliyor arkadaşlar? Ya da şöyle şikayet ediyor da bir sonuç mu çıkmıyor? İnanın onu da bilmiyorum. Fakat işte Lvbel C beş örneğinde aile savcıya gitmenin yeterli olmadığını düşünmüş olacak ki önce daha böyle e, yetkili bir yerden bir isimle bunu savcıya iletiyorlar ki muhtemelen iddiaları o şekilde daha çok değer kazanıyor. E sonra da bu olay oluyor işte. E bakın ülkede insanların yargıya olan güveninin zaten yerle bir olduğunu söylüyoruz. Yani bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu yapılan araştırmalar da söylüyor. E şimdi bir de bu tarz rüşvet skandalları ortaya çıkarsa ev tutup da buna kimse münferittir vesaire demesin. Türkiye'de ortaya çıkan yargıda rüşvet skandalı adına ilk olay bu değil. Daha önce de böyle şeyler duyduk gördük. E hatta daha e, garibini söyleyeyim size. Hatırlarsanız Metastaz iki diye bir kitap vardı. Barış Terkoğlu ile Barış Pehlivan'ın ortak kitabı. Burada yargıda rüşvetle alakalı tespitler ve gazetecilik faaliyeti elde yap, gazetecilik faaliyeti sonucu elde edilen bilgiler neticesinde oluşturulmuş bir kitap ve bunun üzerine iddialar olduğu için bu kişiler arkadaşlar yargılandı, tutuklandı. Hatta onla, onlarla beraber bu kitaba yer veren, bu kitaptaki iddialara yer veren gazeteciler bile yargılandı. Ya bakın iki tane gazeteci Türkiye'de yargıda rüşvet skandalıyla alakalı bir kitap çıkarıyor. Siz bu isimleri yargılıyorsunuz. Bir dönem tutuklanıyorlar. E daha sonra ortaya böyle olaylar çıkıyor. E şimdi bu adamların demek ki iddialarında bir doğruluk payı varmış değil mi? Yani niye bu adamlar o zaman yargılandı bu kitabı yazdıkları için? Sizce de burada bir saçmalık yok mu? Kaldı ki bu şekilde ya, insanların gazetecilik faaliyetini özgürce yapmasının önünde de engel oluşturmaya çalışmak zaten bana bu tarz olaylar noktasında biraz garip geliyor. İnsanların bilgi alma özgürlüğü vardır. Gazeteciler de tam bu görev için yok mu? Gazeteciler de tarafsız ve bağımsız bir şekilde vatandaşın bilgi alma, haber alma özgürlüğüne hizmet eder ve o doğrultuda çalışır. E bu adamlar Gazetecilik faaliyeti sonucu işte Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan bir, bir takım bilgilere ulaşıyorlar. Ve rüşvet skandalıyla alakalı bu Metastaz iki kitabında olaylara yer veriyorlar. E bu kitap yüzünden yargıda rüşvet vesaire tarzı şeylerle alakalı bulgularını kitaplaştıran insanlar hakkında yargılama başlatıyorsunuz, tutuklama kararı veriyorsunuz. E bakın bugün ortaya kabak gibi bir tane yargıda rüşvet skandalı çıkıyor ki dediğim gibi yani ilk defa da çıkmış bir şey değil. Yani avukatından hakimine işte bu olayda gördüğünüz gibi normalde yargının tarafsız ve bağımsız hizmet etmesi adına kendine bu meslekleri seçmiş, ilkeli davranacağı konusunda mesleğe başlarken yemin etmiş bu insanların işte hali ortada. E böyle bir ortamda insanların yargıya olan güveninden zaten nasıl bahsedeceksiniz? Ya şöyle Google'a yazın, yargıda rüşvet deyin. Bulursunuz yani bir şeyler. İlla ki bulursunuz. E bu örnekte olduğu gibi insanlara önce bu kişiyi hedef gösterdiniz. Bu şarkıcıyı. Şarkılarını da dediğim gibi özellikle inceledim. Kesinlikle yasaklı herhangi bir maddeye özendirme adına hiçbir şey yok. E sonra altından böyle bir rüşvet skandalı çıktı. E İnsanlar da bu noktada düşünüyor işte. Yani yargıya olan güvenin, emniyet teşkilatına olan güvenin biraz da o meslek grubundaki insanların eliyle sağlanması gerekiyor. Her şey kanunlarla vesaire olmaz. Bu şekilde düzenlenemez. Kaldı ki zaten kanunlarda bunları yapmak yasak. Sonuçta rüşvet almak serbest demiyor değil mi hiçbir kanun? E fakat işte insan faktörü devreye girince yani bizim insan bizim yasalarımızda temelde aslında çok da bir sorun yok. Bizde insan faktöründe sorun var. İnsan faktörünün devreye girdiği noktada maalesef biz yasalarımızı olması gerektiği gibi uygulama noktasında sıkıntı yaşıyoruz. E şimdi mesela iddialar doğrudur değildir bilmiyorum. Özgür Özel'in de Akın Gürlek'e karşı bazı iddiaları var. İşte Manavgat Belediyesi Başkan Yardımcısı üzerinden kumpas kurulduğuna dair iddialar var. E yarın öbür gün bunlar da doğru çıkarsa ne olacak? Yani belli mi olur? Belki de doğrudur bu iddialar. Hani doğrudur yanlıştır şu an ben açıkçası bilmiyorum. Bunlar o kişilerin söylediği iddialar benim açımdan evet doğruluğu kanıtlanana kadar sadece bir iddiadır ama ya günün birinde doğru çıkarsa? E insanlar mesela bu tarz durumlar nedeniyle güvenini daha da kaybetmeyecek mi? E sürekli bu olaylar birbirini takip ediyor arkadaşlar. Yani bir türlü maalesef bitmiyor. E dediğim gibi yani doğrudur yanlıştır şu an çok da bilmiyorum. Fakat işte Cumhuriyet'in kurucusu bir siyasi partinin lideri böyle iddialarda bulunabiliyor. Er ya da geç doğru ya da yanlış mı ortaya çıkacaktır bu iddialar. E şimdi mesela keza belediyeler şu an çok konuşuluyor. İşte Meclis Genel Kurulu'nda şey konuşuluyor. Siz söyleyin. İşte C H P'li bir vekil belediyelerdeki işte hukuksuz tutuklamalar, işte gene Zeydan Karalar vesaire falan üzerine şeyler söylüyor. Bir takım tespitlerde bulunuyor. İşte hukuksuz yere tutuklandığı, işte ortada somut hiçbir delilin olmadığı vesaire tarzı şeyler söylüyor. E daha sonra da e, C H P'li vekillerin bu sözü üzerine Özlem Zengin işte AK Parti koltukların, koltuklarından işte söz alıyor. Buna cevap vermek için aldığı sözü Grok'la başlatıyor arkadaşlar. Twitter'ın yapay zekası. E bakın bence bu konuyu sulandırmadır. E şimdi Özlem Zengin neyse Grok'tan sonra gene bir şeylere cevap verir gibi bir şeyler söylüyor ama temelde cevap verdiği hiçbir şey yok yani söylenen şeylerle alakalı. E şimdi Özlem Zengin bir hukukçu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Özlem Zengin buna cevap verirken C H P'li vekillere söyledikleriniz yanlış diyemiyor arkadaşlar. Mesela Özlem Zengin parlamento sıralarında söz aldığında bir itirafçının iddiaları tutukluluk için yeterlidir diyemiyor. E şimdi Özlem Zengin, ortada bir hukuki konu var. E mesela bunun doğru olduğunu düşünüyorsa çıksın desin ki bir hukukçu olarak bir itirafçının gerçeği şaibeli, somut hiçbir vakaya, delile dayanmayan iddiaları tutukluluk için yeterlidir desin o zaman. E madem bunlarda bir sakın, sakınca görmüyor. Yani çünkü Türkiye'de bazı kitleler tarafından artık ben yargıya güvenmiyorum demek bile kötü algılanıyor. Halbuki ifade özgürlüğü değil mi? Ben güvenmek zorunda mıyım yargıya? Benim böyle bir sorumluluğum mu var? Benim güvenmem için ortada bir tespit olmalı ki ben şey yapayım buna. Yargıya da güveneyim, işte kolluk kuvvetlerine de güveneyim. Benim güvenimi bu organların kendileri, yani bu organları devlet adına temsil eden insanların faaliyetleri sağlamalı. Yoksa bu konuda koşulsuz şartsız bir güvenme herhalde kimseden bekleyemezsiniz değil mi? Şöyle sıradan haberler açacağım size. Birkaç tane açayım. İki tane açsam herhalde yeterlidir değil mi? Şöyle bakın ekranı vereyim. Hop. Hatta şöyle bakın ben burada kendimi kaybedeyim. Tam ekran görün sizde. Ne diyor arkadaşlar? Yargıda rüşvet çarkı. Bu haber hangi tarihli? on üç Mayıs iki bin yirmi dört. Ee, neyse detayına çok takılmayalım. Yani ben sadece ilk sayfadan örnek. Yargıda yolsuzluk ve çeteleşme iddiaları. E işte gördünüz değil mi? Demek ki bunlar münferit olaylar değil. Buradan ortaya bu sonuç çıkıyor. E şimdi hakimlik, savcılık sınavına girip de işte birinci olan, ikinci olan, beşinci olan, on ikinci olan vesaire insanların mülakatta elendiğini defalarca kere duymuşsunuzdur. E siz kendiniz mülakatı niye yaptığınızı söylüyorsunuz. E işte en iyisini seçmek, işte yargı faaliyetini en iyi onun yapabileceğini düşünüyoruz. Bu mülakatlarda kesinlikle torpil yok. E biz aslında işte hangi aday yargı faaliyetini daha iyi yürütür, mülakatlar o yüzden. E, olmamış işte. Ya bu arada ben kesinlikle şöyle söylemiyorum. Bunların sayısından fazla dürüst ve ahlaklı hakim savcı vardır. Ama işte bir tane küflü meyve bütün poşeti küflendirir ve bozar ya.
İnsanların gözünde de maalesef yargıya olan güven artık ya bu şekilde ilerliyor. İnsanlar bu olayları görmek istemiyor artık daha fazla. İnsanların bir şekilde bu olayları görmesi benim de başıma acaba böyle bir şey gelir mi korkusunu yaratıyor insanlarda. Vatandaşın bu konuda devlete, yargı sistemine koşulsuz ve sınırsız bir şekilde güvenmesini sağlamak o organların ve o organları karar verme mercisi olarak kullanan insanların elinde. Siz yapacaksınız bunu. İnsanların güvenmesini siz sağlayacaksınız. Yoksa yargıda rüşvet vesaire diyeni soruşturmak kolay. Yani ne, ne değişiyor? Neyin üzerine örtüyor bu oğlu, bu durum?